Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Öncelikle videoya geçmeden size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda Avantaj Game'in düzenlemiş olduğu yayıncılar arası yarışma var arkadaşlar. Ve o yayıncının en çok etkileşim alan videosu o yayıncıyı birinciliğe taşıyacak. O yüzden bu videoya bir like, bir yorum, mümkünse bir de paylaşma imkanınız varsa videoyu paylaşırsanız çok da olurum arkadaşlar. Daha önce böyle bir şeyi hiç dile getirmemiştim ama bunu yapabilirsiniz bu videoda en azından. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu videoda size oyun ayarlarını göstereceğim. Oyun ayarları hakkında bir video yapmıştım. Birazcık uzun olmuştu. Acemiliğim falan da biraz. Kendi ayarlarım falan da çok isteniyordu. O yüzden tekrar bir video yapma kararı aldım. Şimdi arkadaşlar oyun ayarlarını kısaca size anlatmaya çalışacağım. Hepsini kapalıya aldım. Sadece grafikler ve yüksek kare hızı en yüksekte. Onun dışında hepsini baştan başlayarak anlatacağım. Ve çok kısa sürecek, emin olun. Ana hattan başlıyoruz. Ana hat kapalıyken arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimizin kostümünün etrafında hiçbir şey yok. Hiçbir siyahlık falan yok. Ama bunu açtığımızda kostümün etrafına, özellikle Killua'nın böyle saçlarına bakarsanız gördüğünüz gibi saçları bir garip duruyor. Bakın saçları normalde böyleyken aralara siyahlık. Bu karakterin dışına kontur atıyor arkadaşlar ana hat. Bunu kostümünüz varsa kapalı tutun. Kostüm yoksa o karakterde açabilirsiniz. Ama genel olarak kapalı kalması daha iyi telefon performansı açısından da. Herkese merhaba arkadaşlar. Videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Çünkü sizlere sponsorum Avantaj Game ve Avantaj Game üzerinden düzenlediğim çekilişlerden bahsetmek istiyorum. Videonun ve kanalın açıklama kısmında yer alan referans linki üzerinden siteye kayıt olabilirsiniz. Linke tıkladığınızda sizi Avantaj Game üzerinde açık olan benim sayfama yönlendirecek. Sağ alttan hesabım menüsüne tıklayarak üye ol kısmına gidebilirsiniz. T X M L B B referansı ile kayıt oluyorsunuz. Teşekkürler ibaresi bizim için çok önemli. Eğer bu ibare yoksa farklı bir platformdan tekrardan giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Hesabı oluşturup giriş yaptıktan sonra sizi otomatik olarak ana sayfaya atacaktır. Sol üstteki seçenekler menüsünden çekilişlere kolayca erişebilirsiniz. Buradan benim yapmış olduğum çekilişlere, çekilişe katıl diyerek telefon numaranızı doğruladıktan sonra kolaylıkla katılabilirsiniz. Eğer çekilişlerden haberdar olmak istiyorsanız Instagram, YouTube ve site üzerinden beni takip etmeyi unutmayın. Ama yok ben ucuza elmas almak istiyorum diyorsanız ana sayfa menüsüne tıkladıktan sonra sol üstteki Mobile Legends logosuna tıklayabilirsiniz. Hesabınız global ise Mobile Legends Bang Bang Global, hesabınız T R hesabı ise Mobile Legends T R hesabı üzerinden yükleme yapabilirsiniz. Elmas fiyatlarını inceledikten sonra sepete ekleye tıklayarak kolayca I D'nizi ve dört haneli server kodunuzu girdikten sonra elması sepetinize ekleyebilirsiniz. Sepete ekledikten sonra ilk alışverişe özel T X M L B B kodunu girerek ek yüzde on indirim elde edebilirsiniz. Ve ilk yüklemeye özel beş yüz elmas yüklemesini daha önce yapmamışsanız herhangi bir platform ve oyun üzerinden bin elması sadece iki yüz doksan üç T L'ye tedarik edebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Şimdi videoya devam edelim arkadaşlar. Kamera yüksekliği düşük de şu anda. Yükseğe aldığınızda arkadaşlar bakın düşüğe kıyasla şöyle arka planda da hareket ediyor şu anda görüyorsunuzdur. Yani yükseğe düşüğe kıyasla çok daha fazla alanı görmenizi sağlıyor sizi ve gelebilecek olası bir stun, olası bir saldırıyı daha önceden görerek reaksiyon verebiliyorsunuz. Bunun kesinlikle yüksekte olması gerekiyor arkadaşlar. Ekran titreşimi, bu rakipte veyahut sizde bir stun atan çar varsa stun yediğinizde veyahut rakibi zıplatmak için böyle Lingen ultisi falan yere vurduğunda sizin ekranınız şöyle oluyor.
Titremeye başlıyor o an ulti atıldığı sıra. Bunu açtığınızda, bunu şimdi link alıp gösteriyordum da kostüm üzerinden göstermem gerekenler var hala. Bunu kesinlikle kapalıda tutuyorum ben arkadaşlar. Çünkü o titreşim sizin oyun odağınızı çok fazla bozuyor. Görsel bir efekt katmıyor, sadece ekran titriyor. Gamepad'lerde var yani, DualShock'larda falan. Oynarken size şut attığınızda titreme veriyor. Onun gibi bir şey düşünün ama bu direkt ekranı titrettiği için sizin performansınızı bayağı düşürüyor arkadaşlar. H D mod arkadaşlar oyunun genel olarak kalitesini artırıyor. Ben bunu kesinlikle açıkta kullanıyorum. Cihazınız kötü olabilir. Cihazınızda grafikleri akıcı alabilirsiniz ama H D modu açmanızı öneriyorum. H D modu açmadığınızda oyun çok pikselleşmeye başlıyor artık. Onun bilgisini vereyim. Metin birleştirmeye geleceğim. Gölgeden gidelim. Gölgeyi açtığınızda arkadaşlar karakterlerin, orman yaratıklarının, buff'ların, diğer orman yaratıklarının ve rakip karakterlerinin, sizin takım arkadaşlarınızın gölgesi olmaya başlıyor. Kulelerin de dahil. E böyle olunca gördüğünüz gibi oyundaki birçok birime birden direkt gölge eklendi ve bazıları hareket eden birimler olduğu için bu gölgeler de hareket ederek sizin telefonunuzu gerçekten üst düzeyde yormaya başlıyor. Gölgeyi kesinlikle kapalı kullanın arkadaşlar. Cihazınız ortalama bir cihazsa, yani ortalamadan kastım ne? Arkadaşlar yüz yirmi ultra ayarlarda, bakın benim gibi sağ altta ultra ayarlarda ultra yüksek kare hızı vermiyorsa cihazınız, bunu kapalı kullanın. H D mod açık olabilir ama bunu kapalı kullanın. Ana hatı kapalı kullanın arkadaşlar. Canavar canı arkadaşlar, canavar canı kapalıyken sallıyorum ben gelip Akdeniz'e vurduğumda bakın ne kadar vurduğumu göremiyorum. Daha doğrusu ne kadar canı kaldığını göremiyorum. Ama mesela örneğin benim birinci skillimde vurduğumda bunu alabileceğim mi? Garanti değil, anlatabildim mi? Ya da ikinci skill attığımda alabileceğim mi? Garanti değil. Çünkü attığım hasarı da göremiyorum şu anda. O orman yaratığının canını da göremiyorum. Buradan canavar canını açtığınızda arkadaşlar canavarın ne kadar canı kaldığını görüyorsunuz. Mesela on iki K birinci skill vurdum. Aa iki K iki K vuruyor birinci skillim buna diyeyim. Ona göre birinci skill atabilirim mesela ben buna. Böyle bir avantajı var. Smite atarken bu kesinlikle lazım. Bunu kesinlikle açık yapıyorsunuz. Hangi karakteri oynarsanız oynayın. Ondan sonra hasar metnine gelelim. Bakın az önce sadece Turtle'ın kalan canını görüyorduk orman yaratıklarının falan. Rakibe de aynı şekilde bu arada arkadaşlar. Şu anda vurduğumuz hasarı da görüyoruz gördüğünüz gibi. Bakın birinci skill atıyorum. bin yedi yüz patlıyor. Artı yüz yirmi falan daha patladı. Böyle vurduğumda hasarlar minik minik patlıyor. Bakın dikkat ettiyseniz böyle hasarlar küçük küçük yanda çıkıyor. Parça parça çıkıyor. Ama ben buradan gelip metin birleştirmeyi açtığımda arkadaşlar bu hasarlar mümkün olduğunca hasarları toplamaya çalışacak. Mesela orada yedi yüz artı bilmem kaç bilmem kaç dört beş tane çıkıyordu. Onu bine tamamlamış. İşte bin olarak çıktı o mesela direkt gördüğünüz gibi. bin bin çıkmaya başladı. Herit'te bunu çok gösteremem. Yiv'de daha çok işinize yarayacaktır. Diğer videoda göstermiştim. Mesela Yve'de ikinci skill'le adamı attınız. İkinci skill'i bildiğiniz gibi yere bir yarı kaçıyor bu şekilde. O yarık durmadan hasar atmaya çalışıyor. O yarığa girdiğinizde siz sallıyorum yetmiş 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 hasar yiyorsunuz ya. Adam da yetmiş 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 yazmıyor. O yetmiş stackleniyor. yetmiş, yüz kırk, iki yüz on. Sizin toplam hasarınızı gösteriyor. Bence toplam hasarı göstermesi daha iyi. Bir combo yaparken hasarınızı net bir şekilde görebiliyorsunuz. O yüzden açıkta tutun. Renk gölü filtresi arkadaşlar ben açıkta kullanıyorum. Gördüğünüz gibi Cam barımın rengine bakarsanız sarı şu anda. Bunu kapattığımda yeşil oluyor. Tamamen böyle bir efektif bir farklılık olsun diye açtım. Cihazınızı yormamasını istiyorsanız kapatın. Çünkü ek bir efekt atıyor. Gerek yok buna. Dediğim gibi bunu da kapalı da kullanabilirsiniz. Şimdi geldik. Yüksek kare hızı düşükte mi olmalı, yüksekte mi olmalı, süperde mi olmalı, ultrada mı olmalı veyahut abi bende ultra yok, süper yok, yüksek yok, ne yapmalıyım? Arkadaşlar bu düşükte olursa şu anda oyun zaten size de kasıyor gibi gelecek. Bakın şöyle skill attığımda daha net göreceksiniz. Bakın oyun kasıyor. Çünkü ben oyunda şöyle F P S değerini de açarak göstermek istiyorum bu sahneyi. Bakın oyunda şu anda otuz F P S alıyorum. Buradaki düşük demek otuz F P S demek. Yükseğe aldığınızda arkadaşlar F P S'iniz altmışa çıkıyor. Gördünüz mü? Oyun biraz daha akıcı oldu. Gidip süper alırsanız bunu bakın F P S'im doksana çıktı. Gördünüz mü? Oyun daha da akıyor şu anda. Kaymak gibi. Ama burada bir de ultra var. Bunu aldığınızda arkadaşlar artık yüz yirmi F P S'e ulaştınız ve gerçekten oyun inanılmaz derecede akıcı. Yani sıfır kasma oyun oynuyorum. Abi peki buradaki grafikler ne? Akıcı, orta, yüksek, ultra var. Sende ultra seçili. Ultra'nın yanında parmak işareti var. Onu seçme diyor. Evet, onu seçmemi öneriyor oyun. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şu botu kaldırıp daha iyi gösterebilirim. Sizin telefonunuz kötüyse, kötüden kastım ne arkadaşlar? Gerçekçi olalım. Sen akıcı moda aldığında burada süper çıkmıyorsa veyahut ultra çıkmıyorsa yüksek kare hızında cihazın çok iyi bir cihaz değil. Yani cihazın senin maksimum altmış F P S veyahut süper varsa doksan F P S verebiliyor. O yüzden sen asla ultra'ya alma. Zaten grafikler muhtemelen ultra'da yoktur. Varsa bile almanı tavsiye etmiyorum. Şimdi peki bu grafikler ne abi? Bakın akıcıdayken bir skill atacağım. Bak birinci skillimin efektlerini görüyor musunuz? Bak iki tane yo-yo geliyor, birleşiyor. Patlama efekti falan var mı? Çok minik bir patlama efekti var. Ya da ikinci skill'de kaydığımda mesela. Ya da ultime bakın. Bakın ultimde hiçbir skill yok. Gördünüz mü? Hiçbir şey atmadı. Ama ben bunu ortaya alırsam arkadaşlar. Bakın birinci skillim yine aynı. Çok çok minik efektler eklenmiş işte. Yoyo'ların arkasından nasıl çıkıyor ya da belki eklenmemiştir. Bana öyle geliyordur. Ultiye hiçbir şey eklenmemiş bile neredeyse. Ama şimdi yükseğe aldım. Bakın birinci skill nasıl patlıyor gördünüz mü? Bu yoyo'ların arkasından yarık oluşuyor böyle. Ortada bir yarık oluşuyor falan, masmavi. Artık bir gelişmeye başladı. Ulti attığımda bakın yere böyle atıyor ultiyi, artık bir efekti var ultinin falan. Ha ben bunu ultra'ya alırsam ne oluyor? Ultra'ya aldığımda da arkadaşlar gördüğünüz gibi skill'ler çok daha böyle aşırı derecede gözükmeye başlıyor. Yani genel olarak skill'lerin görüntüsü bir arşa çıkıyor arkadaşlar. Cihazınız iyiyse ultra'ya alın. Ama abi cihazım kötü. Hangi ayarda kullanmalıyım? Kardeşim grafikleri akıcıya alıyorsun. Buradan da yüksek kare hızından da bakın telefonunuz iyi olsun kötü olsun, yüksek kare hızından alabildiğinizin en yükseğini alacaksınız. Ultra varsa ultra'ya, süper varsa süpere, yüksek varsa yükseğe. Grafikleri de telefonunuz orta veya düşükse, yani ultra yoksa telefonunuzda yüksek kare hızında, grafikleri de akıcıya alacaksınız arkadaşlar. Kesinlikle akıcıda oynayacaksınız.
Buna yapabilecek bir şey yok. Kostümleri evet biraz daha kötü göreceksiniz ama sizin oyun hızınızı, oyun kalitenizi gerçekten çok arttıracak. Kontrollere geçelim. Bugün bir yorum gelmişti. Abi minyonlara vuramıyorum. Sadece adama vurabiliyorum. Minyonlara vuramıyorum. Bunu nasıl yapıyorsun? Kardeşim kontrollere geliyorsun. Nişan alma yöntemi. Hedef seçmeye tıklıyorsun. Bu hedef seçmeye tıkladıktan sonra sağ analog kısmına bak, temel saldırı attığımız yere bak. Şu anda vuruyorum. Sağ altta mavi yanıyor. Bakın şu anda onun bir altındaki kısma vuruyorum. Gördünüz mü? Canavar gibi bir şey var. Bu canavar ve minyonlar oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi yanımda bu adam var ya, ama ben vurduğumda o adama vurmayacak. Bakın alttakine basıyorum. Çünkü orman yaratığı var yanımda. Orman yaratığına vuracak. Veyahut minyon varsa minyona vuracak arkadaşlar. Anladınız mı? Ya abi T F atıyoruz. Rakip buradan Lord'a geldi. Lord'un canı kaldı dört K. Bende de pençe var, tamam mı? Ya Lord'a vuramıyorum. Adama vuruyor bakın. Normal düz temel saldırı attığında adama atıyor. Lord'a vuramadım. Lord'u alamadım. Abi sol alttaki minik şeye basacaksın, anladın mı? Ha ama onu açmanın da yolu bakın dediğim gibi ayarlara girip kontrollere girdikten sonra nişan alma yönteminden gelişmiş, yani hedef seçme olan ortadakini seçeceksiniz. Peki abi bu üstteki kule işaretine, bu zaten kulenin range'ine girdiğinizde aktifleşiyor. Yanında minyon veyahut adam varsa ama kulenin canı bir. Önce kuleyi alman lazım. Gelip buna vuruyorsun. Kuleye vuruyorsun direkt, tık kuleyi alıyorsun arkadaşlar. Mantığı bu. Hızlıca ilerlemek istiyorum biraz. Hedefleme önceliği en düşük can ve en yakın hedef. En yakın hedef çok suikastçı oynuyorsanız, böyle Amon tarzı hızlı ulti atmanız gerekiyorsa ya da Hayabusa tarzı en yakın hedef almanız lazım. Böyle Ling tarzı bir suikastçı oynuyorsanız arkadaşlar da ve nişancı oynuyorsanız en düşük canı alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yani en düşük can, canı o anda en düşük olana, en yakın hedefte sizde en yakın olan hedefi atacak. En yakın hedeften mantığı ne? Mesela Kaja oynuyorum, hangisini almalıyım abi? En düşük canı alırsam A D carry'i fokuslarım abi. Evet, A D carry'i tutarsın en düşük canı alırsan. Ama en düşük canı alırsan da A D carry çok arkalarda duruyorsa, böyle önde tanklar duruyorsa ulti attığında ultiye bastığında hiçbir yere atmayacak Kaja ultini, anladın mı? Çünkü en, en arkadaki hedefe atmaya çalışıyor ve yanındaki adama da atmayacak. En düşük canda olduğu için. Ama sen bunu en yakın hedef yaparsan flash'la girdiğin anda en çok kime yakınsan onu alıp çıkarsın hemen. En yakın hedef daha mantıklı Kaja'da. Demek istediğim o. Kahraman kilitleme modu. Şöyle okuyacağım artık bunları. Buradan biraz gideceğiz. Sizin hedeflemek istediğiniz kahramanı seçiyor. Rakipte beş kahraman var ya. Siz buradan aşağıdan Tigreal'i kilitlediniz ya. Tüm fight boyunca Tigreal'e vuruyorsunuz. Tigreal'in range'inden çıkana kadar. Eğer adamın range'ine girebildiyseniz, ona vurma range'ine ya da yaklaştıysanız, kahramanlar burada skill'lerinizin hemen üzerinde skill geliştirme kısmı var ya, orada neredeyse böyle üst üste dizilmiş olacaklar. Her range'ine girdiğiniz adam tekrar oraya gelecek. Kitlemek istediğin avatara dokunuyorsun. İptal etmek için bir daha dokunuyorsun. Kitlediğinde tüm saldırılarını o adama atıyor. Temel vuruşlarını, skill setlerini hepsini o adama bırakıyor. Yani fokus atmak istediğiniz adamı seçmeniz lazım kısacası. Rakipte kimi kesmelisin? Burada en sıkıntı kim? Layla mesela sallıyorum ya da Freya. Onları direkt kitlemen lazım. Kitlemezsen en önde Tigreal olduğu için Tigreal'e vurabilirsin. Haberin olsun. Hassas gösterge. Arkadaşlar şu işe yarıyor. Sizin saldırıyı nereye yönlendireceğinizi bakın basılı tutuyorum temel saldırıya ve bırakmıyorum. Elimle sürüklüyorum. Kahraman kilitlemenin temel saldırı kilitlemeli versiyonu gibi düşünün arkadaşlar. Nereye atacağınız skill'i seçebiliyorsunuz detaylı bir şekilde kısacası. Nişan kaydırma. Mesela Fanny falan oynuyorsunuz ya arkadaşlar. Fanny oynarken siz halat atarken bu nişan kaydırma açık olursa halat atamazsınız. Niye atamayız abi? Ne alaka? Kardeşim başın döner. Gel şöyle göstereyim mesela sana. Bak mesela gördün mü? Tüm halatları böyle atabilir misin?
Bak halat atarken uzak yerlere gördün mü nasıl gösteriyor? Bak şöyle gösteriyor. İleriye doğru gösteriyor tabi bak. Şu olayı gördün mü? Bak. Bu biraz sıkıntılı arkadaşlar. Bu şekilde oyun oynayamazsınız. Bakın direkt halatı attığım anda harita büyüyor. Bu Selena stun atarken mantıklı Selena oynarken ama Fanny oynarken bunu açarsanız Fanny oynamanız bayağı zorlaşıyor. E bunu kapattığımızda nasıl gözüküyor? Abi mesela ben ip atacağım yer gördüğün gibi gitmiyor kamera o tarafa doğru. Ben elimle kaydırmak zorunda kalıyorum. Ama Fanny'de zaten bu şekilde oynamanız lazım arkadaşlar. Yoksa diğer türlü halat atmak bayağı zor. Mesela dar alanda sürekli böyle böyle ip atıyorsunuz ya, böyle böyle böyle. Bu tip ipler attığınızda sürekli kamera kayacaktır. O yüzden başınız dönecektir bir süre sonra, bilginiz olsun. Yardımlı nişan alma modu neymiş? İşte skill'i bastığınızda direkt olarak adamı hedefliyor falan arkadaşlar. Yani şöyle gördüğünüz gibi mesela ben bunu kapalı da kullanıyorum. Sebebi, en büyük sebebi bu. Abi skill'i atıyorum bak direkt skill'e bastığım anda bak skill'i bırakmıyorum. Skill'e ilk dokunduğum anda gördünüz mü? Rakip kahramanı seçiyor. Yani bu Fanny gibi kahramanlarda bu da sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Çünkü rakibin üzerine gitmek istemeyebilirsiniz siz. Mesela orada duvar yoksa siz bak direkt al seçtim mesela burayı. Şöyle göstereceğim en iyi. Al seçtim burayı. Gördün mü? Hızlı ip atmak istiyorsun, bıraktım böyle direkt. Gördün mü? Gitmiyor duvara. Sebebi bu. Yardımlı nişan alma modu. Ben Ling oynadığım için falan bunu kapalı kullanıyorum arkadaşlar. Hareketli takip. İşte hareket esnasında saldırı butonuna dokunmak rakipleri takip eder. Şuna dokunduğunda rakibi takip ediyor arkadaşlar. Bakın saldırıya tıkladığımda takip etmeye başlıyor. Hareketli takibi o yüzden ben kapatıyorum. Çünkü çok kötü yerlere gidebiliyor. Çığırından çıkartıyor işi, haberiniz olsun. Yakın takip, takip mesafesini belirliyor. Buradan takip etmeye başlıyor direkt yakın takipteyken. Kısacası sizin takip mesafenizi belirliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hatta şöyle okuyalım bir de yine. Takip mesafesi saldırı menzilinin dışında daha yüksek öncelikli bir hedef varsa o hedefi takip edeceği ekstra mesafedir. Dediğim gibi ekstra mesafe ekliyor. Arkadaşlar joystick ölü bölge. Bu da joystick'in nerede kullanılamayacağını falan seçiyor. İşte mesela buraya tıkladığımda en son ucuna doğru tıkladığımda şu anda saymıyor mesela. Bunu falan ayarlıyor kısacası. Ben bunu kapalıda kullanıyorum, bilginize. Aktif canavar filtresi. Kahramanlar, aktif canavarlar, minyonlar, ardından inaktif canavarlar. Nasıl yani? Örnek veriyorum, sen burada Lord'a vuruyorsun, tamam mı? Rakip kahraman geldi. Düz buna bu saldırıya basarsan ortadakine, soldakine basmadan, minyon, şey orman canavarına basmadan düz saldırıya basarsan ilk rakip kahramana vururum diyor. Ondan sonra gelir aktif canavar. Aktif canavar ne? Herhangi bir savaştığınız, canını azalttığınız o anda sizi vuran bir yaratık varsa gider ona vururum diyor. Ondan sonra da gelir buradaki aktif olmayan Akdeniz'e vururum diyor. Hatta bir öncesinde minyon varsa minyona vururum diyor kısacası arkadaşlar. Buraları direkt benimkiler gibi yapın geçin arkadaşlar. Beceri joystick konumu, parmak pozisyonu, sabit konum. Becerileri nereden bastığınıza bakın. Şu anda neresinden tutarsam tutayım beceriyi, becerinin merkezini orijin olarak kabul ediyor. Ama ben bunu açtığımda arkadaşlar becerinin merkezini orijin olarak kabul etmeyecek. Becerinin üzerinden göreceksiniz. Hafif sola doğru kaydı. Bakın şu an en üstten tuttum, iyice kaydı böyle. Bu sizin skill atmanızı zorlaştırır. Penny'de özellikle ip atarken falan bunu kapatın arkadaşlar. Her kahramanda kapalı dursun bence. Saldırı aktifleştirme mesafesi bende kapalı arkadaşlar.
Akıllı temel saldırı hedefleme, kitlemeli nişan. Yani sen gidip temel saldırını şu şekilde kilitlediğinde direkt otomatik olarak saldırı atmaya başlıyor. Çünkü ona kilitliyor. Sağ tarafında, sağ ve sol tarafında iki tane kırmızı işaret görüyorsun ya. O nişanın ona kilitlendiğini gösteriyor arkadaşlar. Kitlemeli nişanda durmalı, o yüzden bilginize. Sürekli o adama vurmak istiyorsanız. Otomatik yükseltme kapalı, otomatik satın alım kapalı, sabit pozisyon kapalı, can kaydırma açık, can kilidi açık, hassaslık en yüksekte. İptal et butonu iptal et ve sürükle. Kamera hassasiyeti de ortalama yüzde elli beş yüzde altmış civarında kullanıyorum. Arayüz ayarlarım bu şekilde. Buraları çok şey yapmaya gerek yok zaten. Bunlar bunun saydamlığını falan gösteriyor. İşte bunu azaltırsanız daha az, daha saydam bir şekilde görüyorsunuz falan. Ses ayarlarım bu şekilde. Ses ayarlarımın bu şekilde olmasının bir sebebi var. Kafamın ağrımaması ve oyundaki diğer seslere. Ne seslerinde bu? Adamın ulti sesi, adamın ne bileyim Selena'nın yere koyduğu Q sesi, flash sesi. Bunlara odaklanarak oyun içerisindeki spellleri ve oyunu takip etmeme yarıyor bu işler. Kahraman sesi sizin hiçbir işinize yaramaz. Sadece görsel ses, görsel bir ses efektleri yani. Dahası yok. Sadece oyunda bir ses olsun diye eklenmiş bir efekt. Size hiçbir kazancı yok ama oradaki flash sesinin size bir katkısı var. Mesela beş kişilik bir fight oluyordu. Sen saldırıyorum rakiplere bir tane flash ver, tamam mı? Adam flash attı mı atmadı mı göremedin kalabalık olduğu için. Ama arada bir tane flash sesi duydun. E bir tane flash var zaten. Ya da ya iki kişi de olsa bile bir, herhangi birisi içlerinden birisi flash attı. Bunu duydun, görmedin ama duydun yani. Bu bile bir artıdır takımın için, haberin olsun. Etkileşimli kahraman seslendirmeleri, bunlar kendi arasında falan filan konuşuyorlar. Bunları genel olarak bu şekilde kullanıyorum. Kahraman sesi kapalı olduğu için etkileşimli kahraman seslendirmeleri de kapatmaya ihtiyaç duymadım. Öyle duruyor. Arkadaşlar şimdi en önemli ayar bu. Ping ayarı, ağ güçlendirme. Arkadaşlar hız modunu gelip buradan açıyorsunuz. Hız modunu açtığınızda gerçekten pinginiz büyük bir derecede azalıyor. İki adet işte burada yazıyor her şey. Okursunuz bunu detaylı bir şekilde. Bir de ağ güçlendirme var. Arkadaşlar ağ güçlendirme için Wi-Fi veya mobil veriye kararsız olduğunda daha iyi performans gösterir. Hem Wi-Fi hem de mobil veriye açılmalıdır. İkisinden de beraber veriyi tüketir. Yani sadece Wi-Fi'den ya da sadece mobil veriden veri almak yerine ikisini de açıp, açıp bu ağ güçlendirmeyi de açık yaparsanız pinginiz gerçekten yüksek değerde azalacaktır. Mesela yüz yüz yirmi ping alıyorsanız otuzlara yirmilere düşecektir. Haberiniz olsun. Onun bilgisini verebilirim. Onun dışında göstereceğim farklı bir ayar yok. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Tekrardan hatırlatayım. Videoya like atmayı, yorum bırakmayı ve mümkünse ne olur bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.